Yiğit Efe?
Satranç. Rüyamda satranç gördüm. Taşların düzeneği. O oyunu burada kuracağız. Evet. Anahtarı nasıl bulacağımızı çözdüm.
Yiğit Efe ne yaptın?
Eyvahlar olsun yavrum, niye yaptın böyle bir şeyi?
Rüyamda satranç oyununu gördüm. O oyun düzeneğini burada kuracağız. Doğru hamleyi yaparsak anahtarı bulacağız. Kale, savunma. Zeynep, sen kale yerine geçeceksin.
Ne kalesi Yiğit Efe?
Ben şahım. Zeynep, sen de kalesin. D yediye geç. Her sütun bir kareye denk gelecek.
D yedi.
Fil D beş. Aspar hocam.
Ne?
Sütunları çapraz sayın ve beşinciye gidin.
O zaman kaçılın. Fil savunması geliyor. Evet. D beş.
Aslı, sekizinci sütuna git. O piyon sütunu. G üç. Aslan, A iki. Vezir sütunu.
A iki.
Kale, fil, vezir ve piyon. Ben üç deyince herkes elindeki taşı aynı anda sütuna ritmik bir şekilde vuracak. Doğru sütundasınız. Şimdi sütunlara vurup rezonans meydana getirmeye çalışacağız. Bir, iki, üç.
Hiçbir şey olmadı.
Niye olmadı? Ne yanlış yaptım? Her şey, her şey yerli yerinde. Hamle sırası bende. Şimdi anladım. Aslan, C dört, koş.
C dört.
Üç, iki, bir.
Yiğit Efe ne oluyor?
Korkmayın, korkmayın çocuklar. Ben sizi kurtarırım. Allah'ım ne olur bizi buradan çıkar.
Lütfen. Hadi. Şah ve mat.
Bir mucize yaşıyoruz şu anda.
Şah anahtar.
Bu resmen şah anahtar.
İşte bu. Anahtarı aldık.
Tam da şiirde dediği gibi. Bin bir direk susar, şah derinden çıkar.
Tarihi teknolojiyle çözen fatihlerim benim. Gel sarılacağım sana.
Bak kardeşim, sonunda aldık anahtarı. Bulduk.
Çok sevindim abicim. Bakabilir miyim?
E bak tabii. Senin uğrun sonuçta bu. Nasıl da uğurlu geldin bize. Al.
Ben ortadan kaybolduğumda Aslan da ortalığı birbirine katsın da görün. Beni bulduğunuzda mecburen aranıza alacaksınız. Anahtarı almaya giderken beni de götürmeye mecbur kalacaksınız. Kırlangıçlar. Eğer bağırırsan abine zarar veririm. Hmm.
Ne yapıyorsun sen?
Görevimi? İkimiz de birbirimizin kim olduğunu biliyoruz. Anahtarı Yiğit Efe'nin elinden alıp şirkete teslim edeceğim. Sen de bana bunun için yardım edeceksin. İşleri karıştıracak gibi duruyor. Bu yaptıklarının hepsini anlatacağım. Özür dilerim Aslan. Bunu yapmak zorundayım. Oyun bitti.
Aslı.